Lionel Messi Barcelona'ya mı dönüyor? Aslında kısa cevabı hayır ama neden olabilir? Gerçekten hepimizin hayalini kurduğu şey neden gerçekleşebilir ve neden gerçekleşemez? Hepsini değerlendireceğim. Siz beğeni butonuna bastıysanız başlayalım. Şimdi geçtiğimiz günlerde Lionel Messi ansızın bir gece yarısı Barcelona sokaklarında görüntülendi ve hatta Camp Nou'ya gitmiş. Camp Nou'da kendi başına, sadece tek başına gitmiş, etrafa bakınmış, stadın atmosferini yaşamış ve bir fotoğraf paylaştı. Yani ben de ilk görenlerden biriydim sanırım. Yani fotoğraf paylaşıldı ve üçüncü dakikasında falan Instagram'da önüme düştü. Gerçekten çok duygulandım. Çünkü hani şu anda playoff'lar oynanıyor M L S'te. Ne alaka, sen Barcelona'da ne yapıyorsun hacı <laughs> diye düşünmedim değil yani. Nashville'i geçtiler, sırada bir başka rakipleri var, onlarla oynayacaklar falan derken neden bu adam Barcelona'da diye düşündüm. Ve gerçekten sadece gitmiş yani, herhalde günübirlik Barcelona'ya gitmiş Miami'den ve stadı görmek istemiş. Sonrasında sokakta yürümüş. Hatta bir tane video vardı. İşte bir çift böyle birlikte video çekerken arkadan Messi geçiyor. Ya ben altına şey de yorum yazdım onun hatta. Yani çocuk çok şanslı. Aynı zamanda hem kız arkadaşı hem de erkek arkadaşı aynı yerde bulunmuşlar falan diye. E çünkü hani hepimizin, yani hepimizin demeyeyim ama sonuçta Messi seven insanların çoğunun çocukluk aşkı Messi yani. Futbolcu olarak izlemeye doyamadığımız bir adam. Ve paylaştığı fotoğrafta da diyor ki dün gece ruhumla özlediğim bir yere geri döndüm. Son derece mutlu oldum. Beni dünyanın en mutlu insanı gibi hissettirdiğiniz bir yer. Umarım bir gün geri dönebilirim ve sadece bir oyuncu olarak veda etmek için değil, asla yapamadığım gibi. Abi içimiz paramparça oldu. Paramparça oldu. Çünkü Messi'nin Barcelona'ya nasıl veda ettiğini hepiniz hatırlıyorsunuzdur. Hani mali sıkıntılar ve La Liga'nın onaylamaması nedeniyle, Messi'nin maaşını hiçbir şekilde onaylayamaması nedeniyle Barcelona'dan ayrılmak durumunda kalmıştı ve ücretsiz olarak biliyorsunuz Paris Saint-Germain'in yolunu tutmuştu. Sansasyon yaratan bir transfer olmuştu ve yani hepimiz üzülmüştük yani Messi'nin o ağlayışını gördüğümüzde de. O yüzden de hani tam istediği gibi bir ayrılık olmadı Barcelona'dan. Yani bir maça bile çıkamadan ayrıldı, bir anda ayrıldı orada. O yüzden de sürekli zaten Barcelona'yı ne kadar özlediğini, çocuklarla ve eşiyle birlikte Barcelona'daki olaylarla ilgili konuştuklarını falan da söylemişti Messi. O yüzden de hani şöyle açıklamaları var mesela, ayrıldıktan sonra, bütün bu olanlardan sonra enteresan bir düşünce. Çünkü oradaki son sezonlarımı da taraftarlarsız oynamıştım. Yani pandemiden dolayı taraftar da yoktu. Bütün bir hayatımı orada yaşadıktan sonra, orada geçirdikten sonra hayal ettiğim gibi oradan ayrılamadım demişti. Bütün hayalimi, Avrupa'daki bütün kariyerimin Barcelona'da olacağını düşünüyordum. O yüzden de o ayrılık birazcık benim için garipti, garip bir durumdu gibi bir açıklaması var. Tabii bunun üzerine hemen Başkan Joan Laporta'dan bir açıklama geldi ve o da dedi ki onun Spotify Camp Nou'ya geleceğini bilmiyordum ama orası onun evi, tabii ki gelebilir her zaman minvalinde bir açıklama yaptı. Bu spekülasyon bana göre gerçekçi değil. Düşünmesi de aslında çok da adil değil. Bunun çok uygun olduğunu düşünmüyorum dedi. Açıkçası bence kötü bir demeç. Yani çünkü konu Messi ise ve Barcelona ise bunu gerçekleştirmek için taraflar elinden ne geliyorsa yapmaya çalışır. Şu anda Messi'nin gidip de oynayamayacağı bir kulüp de yok zaten. Üstelik bu Dünya Kupası öncesinde kendisinin daha fit olabileceği, hazırlayabileceği bir lig ise O zaman yani onun içinse o zaman tabii ki bu düşünülür. Hansi Flick mesela planlarını düşünmüyorum dese bile zorla alınabilir bir oyuncudan bahsediyoruz. Çünkü hani Joan Laporta'dan da hani oyuncular kulübünün üstünde değildir demişti Laporta ama Joan Laporta'dan da Hansi Flick'ten de kulüpteki diğer oyunculardan da Lamine Yamal'dan da yukarıda bir isimden bahsediyoruz. Hatta belki Johan Cruyff'tan, Pep Guardiola'dan yukarıda bir isimden bahsediyoruz. Messi'den bahsediyoruz. O yüzden Messi Barcelona'ya gelmek istiyorsa ve bu ekonomik olarak mümkünse bu gerçekleşir abi. Öyle gerçekleşemez deyip kapatamazsınız. E tabi burada ben bu gerçekleşir dediğim noktada Galatasaraylı arkadaşlarımız diyecek ki o zaman niye diğer tarafta gerçekleşemez diyordun diyecek. Buradaki durum Messi'nin isteği arkadaşlar. Yani Messi Barcelona'ya gitmek istiyorsa olur. Messi durup dururken Galatasaray'a ya da Türkiye'ye gelmek ister mi? Esas sıkıntı bu. Zaten Messi'yi az çok tanıyan, kariyerini takip eden biri olarak zaten ben bunun pek gerçekçi olmadığını, ha kaldı ki bahsedilen haberdeki Messi'nin giderinin sadece on milyon euro olduğu haberinin de yanlış olduğunu söylemiştim. Çünkü Messi'nin M L S'de Apple T V ile aynı zamanda yine Adidas'la önemli anlaşmaları var. Yani orada sadece dört ay için on milyon euro kazanmıyor Messi. Aynı zamanda oradaki işbirlikleri var. Ve burada Inter Miami'nin görüşü ne olacak? Bu önemli. Yani Inter Miami yine Messi deal'ında da çok fazla niyetli olmayabilir ama Messi çok istekli olursa Barcelona'ya, Inter Miami de buna izin veren kulüp olarak göndermeyi kabul edebilir. Bu arada bu şimdi M L S'te bir süre maç yok falan, o yüzden kendini hazırlamak istiyor haberleri var ya. Onda da şöyle bir şey var. E zaten normal şartlarda iki bin yirmi altı M L S sezonu Şubat sonunda başlayacak. Şimdi birazcık haberleri karıştırdım Amerikan medyasındaki. Geçtiğimiz yıl şöyle bir şey demişler. Onlar da bizim gibi yani sonbaharda başlayıp yazın bitecek şekilde bir lige dönmeyi düşünüyorlar. Ancak bu sezon çıkan haberlere baktığımda onu bu sene yapmayacaklar. Yani iki bin yirmi altı yılı için yapmayacaklar. iki bin yirmi altı Dünya Kupası'ndan sonra yani iki bin yirmi yedide yapacaklar gibi bir haber var. Dolayısıyla şu an normal sezon aynı şekilde iki bin yirmi altı sezonu gibi oynanacak ve Dünya Kupası döneminde M L S oynanmayacak. Şu anki haberler bu yönde. Başlangıç tarihi hala belli değil M L S'in. Dolayısıyla draft zaten on sekiz Aralık'ta yapılıyorsa muhtemelen işte Şubat'ta falan, e, M L S sezonu başlayacak. Dolayısıyla Messi'nin burada futbol oynamadığı iki üç ay olacak, evet. Ama Inter Miami'de o dönem için zaten hazırlık maçları falan planlıyormuş. Yani zaten yirmi iki Şubat'ta maç başlayacaksa işte bir ay önce kampa başlıyorsunuz. Ocak ortası, Ocak başı hatta belki Inter Miami kampa girecek ve belki başka ülkelerde maçlar yapacak, geziler yapacak. Tabii ki çok mücadeleci maçlar olmayabilir bunlar ama sonuçta Messi futbol oynuyor olacak. He, Avrupa futbolunda kendini daha iyi hazırlaması tabii ki daha iyi bir seçenek olabilir Messi için ama şu anda iki bin yirmi sekize kadar uzattığı Inter Miami ile bir sözleşmesi de var. O yüzden şak diye oradan kaçması çıkması çok kolay bir şey değil dediğim gibi. Ve orada zaten hani şu anda ben Messi gidiyorum dese bile en erken Ocak'ta bir Avrupa kulübüne imza atabiliyor. Bizim ligimize gelmek istese bizde on beş Ocak'ta falan açılıyor biliyorsunuz. O yüzden hani Ocak ortasında bize geliyor. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde zaten oynayamıyor. Ay sonundaki maçlarda, Ocak sonundaki maçlarda ve Şubat'tan itibaren Avrupa futbolu oynayabiliyor. Şampiyonlar Ligi oynayabiliyor. Gidip işte mesela İspanya'ya gitse orada yine Ocak'tan itibaren oynayabilir ama yine belli bir tempoya gelmesi gerekir. Orada şak diye oynatmaz bence Hansi Flick mesela Barcelona'ya gitse. Ya zaten Şubat'ta başlayacak lig için bir ay önce bir ay fazla oynayayım diye başka bir lige gideceğini ben her türlü düşünmüyorum.
E, tabii ki Messi'nin kalbi Barcelona'dır. Barcelona'da bir şekilde mutlu bir veda yapmak istiyordur. Bunu belki bir gösteri maçıyla zaten yaparlar. Futbola veda edeceği zaman zaten Barcelona'da veda edecektir. Ama burada şöyle bir şey de gördüm. Burada baktığım haberlerde Beckham maddesi nedeniyle, yani Inter Miami'deki kontratına göre aslında kısa dönemlik bir Avrupa'ya kiralanma durumu olabileceği söyleniyor. Yani aslında Galatasaray'ı konuşurken söylediğimiz o o kadar kolay değil. Benim oradaki taraflardan da izin alması gerektiğini düşündüğüm kısım aslında çözülebiliyor anladığım kadarıyla. Ama e, burada tekrardan Inter Miami'nin ne kadar bu işe sıcak bakacağının incelenmesi gerekiyor ve Barcelona tarafının ne niyeti oldu. Şimdi Barcelona'nın zaten maaş e, bütçesi dolu ve biliyorsunuz bu konuda sürekli sıkıntı yaşadılar. Yani oyuncu kaydettirme konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Ve şu anda Lewandowski'den çıkmayı düşünüyor Barcelona. Ha, olur da kışın Lewandowski'den erkenden çıkabilirlerse, ki bence şu an çıkmaları çok manasız çünkü yani son maçında mesela hat-trick yaptı Lewandowski. Evet yaşlandı ama hala gol atıyor yani, öyle bir adama ihtiyaç var. Lewandowski'den kışın bir şekilde çıkabilirse Barcelona, o zaman bence gerçekten Messi ihtimali ekonomik anlamda konuşulabilir. Dediğim gibi orada ama ekonomik durum ne olacak? Şimdi burada Messi ile Adidas arasında bir anlaşma yapıldı. Mesela Barcelona'nın sponsoru yıllardır Nike biliyorsunuz ve buraya geldiği zaman e, burada bir sıkıntı yaşayabilir mi sponsor anlamında? Daha fenası Camp Nou'nun sponsoru da Spotify. E, zaten Messi'nin diğer anlaşmadan pay aldığı şirket Apple. Apple'la Spotify da rakip biliyorsunuz Apple Music'ten dolayı. Yani bunları bir araya getirince bu iş durumundan dolayı, yani Messi'nin bu sponsorlar durumundan dolayı çok da kolay her türlü olacağını düşünmüyorum ben. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi olduğu için belki son senesini salıp da böyle Barcelona'da ben yedek rotasyon oyuncusu olayım diye gitmeyi düşünebilir. Bu bence Barcelona'ya zarar verir. O yüzden ben en yakın senaryoyu, yani Messi'nin şey yapacağı, futbolu burada bırakacağım dediği ve Barcelona'ya son böyle bir maçlığına falan geleceği bir durum gibi görüyorum. Yani bu tabii ki transfer döneminde falan olacak bir şey değil. Ha, belki öyle de olabilir bu arada. Mesela Joan Gamper e, kupası yapılıyor her sene başında biliyorsunuz. O dönemde mesela Ağustos ayında e, imza atar Barcelona iki bin yirmi sekizin Ağustos'unda. Orada çıkar bir maçını oynar, o kupayı kazanır ve o şekilde veda eder. Böyle bir şey olabilir. Ama işin enteresan kısmı Messi'nin zaten daha iki hafta önce verdiği Fabrizio Romano'ya bir röportaj var. Ve burada hala kazanmayı seviyorum, içimde hala ateş var, oyuna gollere önemli şeyler katmayı seviyorum. Sahaya her girdiğimde yardım etmeye, oyunda etkili olmaya çalışıyorum diyor. Her zaman öğrenecek bir şey var. İster futbolda ister hayatta öğren, öğrenmeyi bırakmam gibi açıklamaları var. Vücudumdan, oyunumdan mümkün olan maksimum performansı elde etmeye çalışıyorum. Sınırlarınızı bilmek, bunlardan en iyi şekilde yararlanmaya çalışmak istiyorum diyor. Miami'de sözleşmesini uzatmasıyla ilgili gerçekten dürüst olmak gerekirse çok mutluyum. Çok kolay bir karardı. Hem aile düzeyinde hem de günlük hayatımızda ayrıca kulüpte gerçekten başarılıyız. Zamanın tadını çıkarıyorum. Fiziksel olarak iyi durumda hissediyorum ve olumlu sonuçlar elde ediyoruz dedi. M L S'e gelmesiyle ilgili büyük bir değişiklik ve çok güzel bir şey dedi. Mutluluğuyla ilgili de hani dediğim gibi karar zor değildi. Burada çok mutluyduk dedi. E sonrasında bir Dünya Kupası'nın olup olmayacağının belirsizliği üzerine konuşuluyordu. E Dünya Kupası'nın zaten Amerika'da gerçekleşmesiyle birlikte Amerikalılar onu bir şekilde orada oynatacaktı abi.
Orada olma arzum da ve coşkum da var dedi zaten o röportajında. E, sözleşmeyi imzaladı. İşte playoff'u yani M L S kupasını kazanmak istediğini söyledi. E, üzerine bir de Dünya Kupası'na da coşkum var dedi. O yüzden şu anda Inter Miami'de mutlu gözüküyor zaten bu adam. İyi durumda olduğumu hissetmeye devam etmek istiyorum. Böylece katkıda bulunabilir ve ekip için önemli olabilirim. Bence bu iyi fiziksel zindeliğe ve mümkün olan en yüksek seviyede performans gösterebileceğime dair güvene bağlı dedi. Yine Amerika'da Dünya Kupası'nda oynamanın da özel, olağanüstü olacağını söyledi. Ya burada esas sıradaki hedefim de M L S şampiyonluğunu kazanmak ve takımca bunun resmini görmek istiyorum dedi. Sonuçta kulübün de ilk önemli kupası olacak. Burada Leagues Cup kazanıldı ama M L S kupası sonuçta marka değeri olarak daha önemli. Hatta bu arada şöyle de bir bilgi vereyim. Messi eğer ki bu sezon bir kupa kazanamazsa, yani bu kupayı kazanamazsa e, ilk defa bir kupasız sezon geçirecek ta ne zamanlardan beri. Sanıyorum bir tek pandemi sezonunda kazanamamıştı. Orada da şey diyebiliyoruz, hani taraftarı yoktu zaten kulübün kardeşim <laughs> diyebiliyoruz. Yani turnuvalar bitmedi falan diyebiliriz. Ee, ama bayağıdır hani her sezon bir şekilde kupa kazanıyordu. Çünkü mesela Inter Miami geldiğinde Leagues Cup kazandı, geçtiğimiz yıl Copa America kazandı falan diye baktığınız zaman her yıl kupası var, Dünya Kupası var arada falan derken sürekli kupa kazanan bir adamın kupasız bir yılı olabilir. Önümüzdeki sezon Dünya Kupası'nın yanında milli kupa olarak Finalissima da oynayacak bu adam. Bunu da hatırlatayım. Ama bu yılı kupasız kapaması da tatsız olabilir tabii ki bir Messi sever için. Yani ben dediğim gibi bu transfer işini çok gerçekçi görmüyorum. E çünkü burada farklı sebepler var. Dediğim gibi Inter Miami'yle sözleşme uzatması, Barcelona'nın ne kadar istediği ve ne kadar ekonomik olarak bunu finanse edebileceği durumu ve Messi'nin gerçekten bir ay daha fazla oynamak için başka bir yere gidip oraya adapte olmaya çalışmasının mantığı, mantıksızlığı gibi şeyleri değerlendirince çok da gerçekçi bulmuyorum. Açıkçası o paylaşım bence çok duygusaldı ama o duygusallığıyla kalacak. Ya adamı zaten o paylaşımı bile şak diye kardeşim Ronaldo'nun Uluslar Ligi kupasıyla olan fotoğrafını geçti. Ben de bunu böyle söyleyerek çekileyim buradan. Ya iki günde geçti onu. Ama Ronaldo'cuların da nefret yorumlarını aşağıda bekliyorum. Hepimiz seviyoruz futbolu, Ronaldo'yu, Messi'yi. Umarım ikisini de daha güzel günlerde, daha tatlı başarılara uzanırken izleyeceğimiz günler olur. Yakında bir Ronaldo podcast'i de yapacağım üşenmezsem, haberiniz olsun. Ama birazcık eleştirel olabilir. Çünkü son dönemdeki açıklamaları biraz enteresan. Görüşmek üzere.